Görüyor musun? Karar veriyoruz, karar.
Evet, şimdi arkadaşlar uygulamada çoğunlukla karşılaşılan kararlara birkaç örnek vereyim. Çoğunlukla bu tip durumlar özellikle elektrik idaresinin bakımdaki eksikliklerine dayanan ve bu sebeple meydana gelen zararlara ilişkin. Mesela bir somut olayda çocuk evin damında oyun oynarken elektrik akımına kapılıyor. Elektrik akımına kapılıyor ve böylelikle yüzü, kolları sabit eser kalacak şekilde, sabit iz kalacak şekilde yaralanıyor. Şimdi dava açılıyor elektrik idaresine karşı. Elektrik idaresi diyor ki bizim bu işte bir kusurumuz yok. İlgili kişinin kendi kusurudur ve bu da illiyet bağını kesmiştir. Şimdi Yargıtay da haklı olarak diyor ki, şimdi bu yapıldığı zamanki durumda evet orada bir ev yoktu. Bir ev yoktu ama belediye burada ev yapılmasına müsaade etmiş. O halde senin kurum olarak görevin nedir? O elektrik hatlarının güvenli bir mesafeden geçip geçmediğini kontrol etmektir. Sen bu elektrik tellerinin gerekirse daha yükseğe taşınması, gerekirse o direklerin evin damıyla irtibatını kesecek, tehlike arz etmeyecek bir noktaya taşınması hususunda üzerine düşeni yapmalıydın diyor. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Mesela bu elektrik tellerinde hani bir 220 volt gibi basit düzeneklerde temas etmediğiniz sürece çarpılmazsınız. Ama mesela 15.000 volt, 30.000 volt gibi yüksek gerilim hatlarının geçtiği, genellikle elektrik direklerinin en üstünde geçen o üç tel özellikle, bunlar yüksek gerilim hattıdır. Ve oralarda elektrik akımları sadece telden geçmez. Telin etrafında bir döner manyetik alan oluşturur. Dolayısıyla siz tele dokunmasanız dahi belli bir mesafe yaklaştığınız andan itibaren akıma kapılırsınız. Hani halk arasında derler ya, elektrik çekti. Yani siz o tele değmeseniz dahi manyetik alana girdiğiniz andan itibaren zarar görürsünüz. İşte onun için kurumun o tellerin geçiş güzergahlarını kontrol etmesi ve insanların ikamet ettiği yerlerdeki durumunu dikkate alması gerekir. Yoksa meydana gelen zararlardan sorumlu olur. Mesela bir başka somut olayda akım geçen tel kopuyor ve düştüğü yerde iki ineğin ölümüne sebebiyet veriyor. Yargıtay diyor ki bu zararı tazmin etmek zorundasın.
Veyahut da çoğunlukla karşılaşılan husus elektrik akımları geçen, elektrik akımının geçmiş olduğu o teller sıcağın etkisiyle genleşip aşağı doğru sarkmaya başlıyor ve bunun etkisinde elektrik arkları meydana geliyor. Kıvılcımlar etrafa yayılıyor. Özellikle hasat zamanı gelmiş buğday gibi şeylerin yanmasına sebebiyet veriyor. İşte bütün bu durumlarda açılan davalarda Yargıtay diyor ki idare gerekli bakımdaki eksiklik sebebiyle elektriği sağlayan firma, kuruluş bundan ötürü sorumludur diyor. Burada anlaşılmayan bir nokta var mı? Yoksa geçiyorum. Geçeyim mi? Bir kişi evet veya hayır.
Hocam geçin. Hocam geçin, anlaşıldı herhalde. Kimse karşı çıkmadığına göre.
Tamam. İyi, o zaman bir diğer kusursuz sorumluluk hali. Borçlar kanunumuzdakileri neredeyse bitiriyoruz. Evet, adam çalıştıranın sorumluluğu, hakkaniyet sorumluluğundan bahsettik. Adam çalıştıranın sorumluluğu, hayvan bulunduranın sorumluluğu, yapı malikinin sorumluluğu ve şimdi tehlike sorumluluğu. Şimdi tehlike sorumluluğunu izah etmeden önce şunu söyleyelim arkadaşlar. Bazı hukuk düzenleri ki mesela bu arada hukukumuz tehlike sorumluluğunu bazen özel kanunlarla düzenler. Özel kanunlarla. Şüphesiz özel düzenlemelerin olduğu yerde öncelik özel düzenlemelere tabidir. Mesela bazı hukuk sistemlerinde doğrudan doğruya sadece genel olarak tehlike sorumluluğu der ve bütün uyuşmazlıklar o madde kapsamında, o hüküm kapsamında değerlendirilir. Bakın mesela bizde tehlike sorumluluğu eski borçlar kanunumuzda doğrudan doğruya bir madde olarak yoktu. Şimdi 71. maddede özel olarak düzenlenmiş. Ama bizim eski kanun zamanında tehlike sorumluluğunu gerektiren haller özel yasalarla düzenlenmişti. Onlar halen mevcudiyetini sürdürüyor. Halen mevcudiyetini sürdürüyor. Ama ola ki o kapsamda değerlendirilmeyecek bir tehlike sorumluluğuyla karşı karşıya kalırsak o zaman da 71. maddedeki bu hüküm çerçevesinde zararın kusursuz sorumluluk ilkeleri doğrultusunda tazmini istenebilir. Şimdi bu özel kanunlarda neler var? Mesela nükleer tesislerin meydana getireceği zarardan sorumluluk, Nükleer tesislerin meydana getireceği zararlardan sorumluluk. Bu bizim hukukumuzda özel bir yasayla düzenlenmiş. Gerçi henüz daha hayata geçmiş bir nükleer santralimiz yok ama kanun koyucu bunun düzenlemesini peşinen yapmış durumda. Veyahut da motorlu araç işletenlerin sorumluluğu. Bu da bir tehlike sorumluluğudur. Bu da bir tehlike sorumluluğudur. Ve Karayolları Trafik Kanunu'nda düzenlenmiştir. Veyahut da GDO'lu gıdalar hakkındaki sorumluluk. Genetiği değiştirilmiş organizmalarla ilgili sorumluluk. Özel kanunda da var. Özel kanunda mevcut. Ama dediğimiz gibi 71. maddede genel nitelikli bir sorumluluk hali söz konusu. 71'i bir okuyalım Bahar.
Önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletmenin faaliyetinden zarar doğduğu takdirde bu zarardan işletme sahibi ve varsa işleten mütesesnen sorumludur. Bir işletmenin mahiyeti veya faaliyeti kullanılan malzeme, araçlar ya da güçler göz önünde tutulduğunda bu işlerde uzman bir kişiden beklenen tüm özenin gösterilmesi durumunda bile sıkça veya ağır zararlar doğurmaya elverişli olduğu sonucuna varılırsa bunun önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletme olduğu kabul edilir. Özellikle herhangi bir kanunda benzeri tehlikeler arz eden işletmeler için özel bir tehlike sorumluluğu öngörülmüşse bu işletme de önemli ölçüde tehlike arz eden işletme sayılır. Belirli bir tehlike hali için öngörülen özel sorumluluk hükümleri saklıdır. Önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletmenin bu tür faaliyetlerine hukuk düzenince izin verilmiş olsa bile zarar görenler bu işletmenin faaliyetinin sebep olduğu zararlarının uygun bir bedelle denkleştirilmesini de isteyebilirler.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu maddeye baktığımızda bazı hususların anlaşılabilmesi için üzerinde durmamız gerekir. Birinci olarak kanun diyor ki burada tehlike arz eden işletme. Şimdi tehlike arz eden işletme derken acaba bu işletmeyle neyi kastediyoruz? Evet, Türk Ticaret Kanunumuzda bu tarz bir işletmeden söz edildiği zaman aklımıza şu gelir. Bu bir ticarethane olabilir, bu bir fabrika olabilir veyahut da ticari şekilde işletilen diğer ticari işletmeler olabilir. Öncelikle şunu ayıralım. Meydana gelen zarar eğer bir tehlikeli faaliyeti yürüten bir kamu kurum ve kuruluşu ise, yani özel hukuk alanına göre faaliyet gösteren bir kuruluş değil ise o takdirde bu idare hukuku ilkelerine tabidir. Adli yargının değil, idari yargının görev alanına girer. Ve böyle açacağınız davalarda da devlet aleyhinize davanızı açarsınız ve sorumluluğu da idarenin hizmet kusuruna dayandırırsınız.
Ama 71. maddede söz edilen özel hukuk esaslarına göre çalışan, ona göre faaliyet gösteren işletmelerdir. Şimdi burada özellikle 4. fıkra hükmüne baktığımız zaman diyor ki önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletmenin bu tür faaliyetine hukuk düzenince izin verilmiş olsa bile zarar görenler bu işletmenin sebep olduğu zararlarının uygun bir bedelle denkleştirilmesini isteyebilirler. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Bazen bir işletme faaliyeti için siz ruhsat almış olabilirsiniz, izin almış olabilirsiniz. Ha, bunu almış olmanız, bu izni almış olmanız o işletmenin meydana getirdiği zararlardan sorumlu olmayacağınız anlamına gelmez. Ama burada kanun koyucu diyor ki izin alarak yürüttüğünüz bir faaliyet söz konusu ise o takdirde meydana gelen zararlardan denkleştirme esasına göre zararınızı isteyebilirsiniz. Yani hakkaniyete göre. Eğer izin almadan bu faaliyet yürütülmüş ise tüm zararınızı isteyebilirsiniz. Şimdi denkleştirme ile tüm zarar arasında fark şu. Yani denkleştirmede dersiniz ki tamam sen bu faaliyet için her türlü tedbiri aldın, zarar oluşmaması için gerekli özeni de gösterdin, gerekli izinlerini de alarak bu faaliyeti yürütmüştün ama sonuçta sen bu ticari işletmeden ötürü para kazanıyorsun, birileri de bundan ötürü zarar görmüş. Gel hakkaniyet çerçevesinde karşı tarafın zararını denkleştirici adalet prensipleri çerçevesinde ödeyelim. Ama tamamını değil. Hakkaniyet gereği. Yani tabiri mazur görürseniz hani ne şiş yansın ne kebap. Yani biraz senden biraz ondan. Bu zararı aranızda bölüştürelim, denkleştirelim. Ama eğer izin almadan bir faaliyet yürütülmüşse, mesela izin almadan tehlikeli bir maden ocağını açmış, işletmiş, oradan orada bir patlama meydana gelmiş maden ocağında. Şimdi izin almadan meydana getirdiği için bunu bütün zararlardan sorumludur. Ama diyelim ki başka bir faaliyet yürütülüyor, izin de alınmış ve bunda her türlü tedbire rağmen bir zarar meydana gelmiş ise o takdirde denkleştirici adalete göre o zararın tazmini gerekecektir. Şimdi bir diğer husus, kanunumuz diyor ki bu hükme göre, yani tehlike sorumluluğuna göre firmayı veya o işletmeyi sorumlu tutabilmemiz için onun faaliyetinin kendiliğinden bir tehlike arz eden ve önemli bir tehlike arz eden bir faaliyet olması gerekir. Mesela diyelim ki makine kimya endüstrisi.
Adam, yani bu firma ne üretiyor? İşte diyelim ki el bombası üretiyor, roket üretiyor, yok bilmem patlayıcı malzemeler üretiyor. Şimdi burada bir kusur olmadan da bir tehlike meydana gelirse biz kusura bakmayacağız. Zarar meydana gelmişse onu sorumlu tutacağız. Çünkü bu kusursuz bir sorumluluk halidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu gibi durumlarda mesela örnekleri çoğaltabiliriz. Diyelim ki bazen kimyasal madde üreten bir işletme ve o kimyasal madde diyelim ki ne olabilir? Bir patlama neticesinde çevredeki insanların malına, sağlığına, canına zarar vermiş olabilir. Şimdi o faaliyet bizatihi tehlike arz eden bir faaliyettir. Şimdi şunu yapamıyoruz. Hiç kimse tehlikeli bir faaliyet yürüten bir ticari işletme işletmesin diyemeyiz. Çünkü toplumun bunlara da ihtiyacı var. Bu malzemelere de ihtiyacı var. O halde madem faaliyeti yasaklayamıyor isek, onun o faaliyetin, o tehlikeli faaliyetin meydana getireceği zarardan da biz o faaliyeti yürüten kuruluşu da kusuru olmasa dahi sorumlu tutabilmeliyiz. Ve ikinci fıkra hükmü diyor ki bir işletmenin mahiyeti veya faaliyette kullanılan malzeme, araçlar ya da güçler göz önünde tutulduğunda bu işlerde uzman bir kişiden beklenen tüm özenin gösterilmesi durumunda bile sıkça veya ağır zararlar doğurmaya elverişli olduğu sonucuna varılıyorsa bunun önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletme olduğu kabul edilir. Özellikle herhangi bir kanunda benzeri tehlikeler arz eden işletmeler için özel bir tehlike sorumluluğu öngörülmüşse bu işletmede önemli ölçüde tehlike arz eden işletme sayılır. Şimdi tabii arkadaşlar bunu sadece böyle kimyasal, patlayıcı, parlayıcı maddeleri de indirgemek de doğru değildir. Mesela benim hatırladığım Hindistan'da bir firma gemi parçalama işiyle uğraşıyor. Ve o öyle bir tehlikeli bir faaliyet ki insanların çoğu orada çalışmaya yanaşmıyor. Ama verdikleri ücret yüksek olduğu için çoğu zaman insanlar o ölüm tehlikesini göze alarak orada çalışıyorlar. Gemileri parçalıyorlar. Verdikleri yüksek ücret ne kadar biliyor musunuz? Aylık 150 dolar. Hindistan kriterlerinde çok büyük bir para sayılıyor orada. Ve ortalama günde 2-3 kişi ölüyor.
Ortalama günde 2-3 kişi ölüyor. Ve öldüğünü bile bile insanlar bu faaliyeti yürütüyorlar. Çünkü o gemileri parçalarken, kaynaklarla keserlerken oradaki parçalarla birlikte onların yaralanması, ölmesi, ağır bir şekilde sakatlığa maruz kalması kaçınılmaz bir durum yaratıyor. Evet, o halde bu gibi durumlar da bir tehlike sorumluluğu meydana getirmektedir. Ve bu tehlikeli işletmeleri işleten yerler kusuru olmasa da sorumludurlar. Nitekim maddeye baktığımızda diyor ki, yani gerek kullandığı araçlar, gerekse malzemesi, gerekse kullandığı güçler itibariyle o alanda faaliyet gösterenlerin her türlü özenini, beklenilen her türlü özenini gösterdiği halde yine de bu tehlikeli sonuçlar meydana gelebiliyor ise o işletme tehlikeli bir işletmedir. O işletme tehlikeli bir işletmedir. Dolayısıyla bunların meydana getirdiği zararlardan sorumluluk söz konusu olur. Şimdi arkadaşlar demin yapı malikinin sorumluluğuna işaret ettik. Şimdi yapı malikinin sorumluluğunda evet, yani mesela bir elektrik direğinin yarattığı tehlike. Evet, bu aynı zamanda bu madde kapsamında da değerlendirilecek bir husustur. Dolayısıyla uygulamaya baktığımız zaman arkadaşlar, uygulamada zarar görenler bazen yapı malikinin sorumluluğu esasına göre dava açıyorlar. Bazen de bu 71. maddeye göre dava açıyorlar ve diyorlar ki işte bu elektrik dağıtım işi netice itibariyle tehlikeli bir faaliyettir. Ve bundan zararlar meydana geliyor. Ne oluyor? Mesela diyelim ki bu faaliyet sebebiyle yangın çıkabiliyor, insanlar akıma kapılabiliyor. Mesela şöyle durumlar var arkadaşlar. Mesela diyelim ki birinde bir somut olayda çoban yoruluyor, gidiyor açık arazideki elektrik direğine sırtını yaslayıp dinlenip şöyle bir sigara içeyim diyor. Ve sırtını yaslar yaslamaz akıma kapılıyor. Yani dolayısıyla burada faaliyetin bizatihi kendisi tehlikeli. O halde özellikle bu tip durumlarda, teşekkür ederim. Sağ ol Lady. Öğrencilerim tebessüm ediyor. Bu tip durumlarda arkadaşlar meydana gelen zararlar da bir tehlike sorumludur. Mesela ben şöyle bir hatırlıyorum.
Sizin yaşınız yetmez de bir ara Kırıkkale'deki fabrika infilak etmişti. Arkadaşlar neredeyse şehrin üçte birinin bütün camları, yakın yerlerdeki binalar önemli ölçüde zarara uğramıştı. Yani bir ara şehir topyekün infilak edecek diye bir korkuya da kapılmıştı insanlar. Çünkü düşünün orada Kırıkkale'deki fabrikanın ürettiği şeyler ne? Bombalar, füzeler, yok ne bileyim şeyler. Şimdi bunların topyekün birdenbire infilak ettiğini düşünürseniz herhalde tehlikenin boyutunun siz de farkına varırsınız. Şimdi o halde burada tekraren yeni örnekler vermeme herhalde gerek yoktur. Burada elektrik idaresi gibi, makina kimya endüstrisi gibi veyahut da İstanbul'da başkaca bir kimyasal malzeme üreten bir fabrikayı düşünün veyahut da Bursa'da böyle bir fabrikayı düşünün. Kısacası bir fabrika, bir işletme kendiliğinden tehlike arz eden malzemeler üretiyorsa her türlü dikkati gösterseniz dahi bu tehlike yine mevcut ise o takdirde o işletme burada sorumludur. Ve bu sorumlulukta iki şeyi kıstas alacağız. Eğer gerekli izinleri alarak bu faaliyeti yürütmüşse denkleştirme esaslarına göre sorumludur. Eğer izin almaksızın bu faaliyetleri yürütüyor ise o takdirde meydana gelen zarardan tamamen sorumludur.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Dinliyorum.
Eğer burada idarenin de ruhsat veya izin verirken bir sorumluluk söz konusuysa burada ikisini de müteselsilen sorumlu tutacağız değil mi yine?
Evet. Eğer idarenin vermemesi gereken bir ruhsatı verdiğini ispat edebilirseniz o takdirde evet, idareyi de burada yine müteselsilen sorumlu tutarız. Başka soru var mı arkadaşlar?
Hocam ben bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Hocam şimdi şöyle benim bulunduğum...
Oktay, bu arada şunu sorayım Oktay'cığım. Sen birinci sınıfsın değil mi?
Hocam ben aslında dışarıdan bir öğrenciydim. Bu sene Dicle'ye geçiş yaptım. Ben 1-2 birlikte arıyorum.
1 ve 2'yi birlikte alıyorsun. İyi. Nereden geçiş yaptın?
Evet. Hocam ben Beykent'teydim.
Beykent. İyi, hoş geldin. Farabi ile mi geldin?
Teşekkür ederim hocam. Yok hocam anlamadım.
Böyle Farabi gibi bir programla mı geldin yoksa?
Yok hocam merkezi yatay geçişi var ya hocam, puan üstünlüğü diye bir olay vardı.
Evet, anladım.
O şekilde.
Anladım.
Eşim de bu arada Dicle'de hocam. Onun için birlikte böyle oradayız.
Eşin mi?
He eşim hocam.
Ha, maşallah iyi. Erkenciymişsin. <laughs> İyi.
<laughs> Eyvallah hocam.
Sorunu alayım şimdi.
Hocam şimdi benim bulunduğum yerde bir ne diyorlar ya? Baraj. Hocam baraj var ama bu baraj şehrin seviyesinin çok üstünde.
Hı hı.
Şimdi bu barajla ilgili mesela bir geçen sene ben bu arada öğretmenim hocam, öğrencilerimle böyle bir çalışma yapmıştık. Biri bunu resmetmişti böyle bu durumu, şehrin coğrafyasıyla ilgili bir durumu resmetmiştik. Öğrencilerimden biri bu barajı resmedince o an böyle aklıma geldi. Şu anda da bunu anlatınca biraz daha böyle örnek somutlaştı. Peki hocam bu durumda mesela biz burada yapı malikinin sorumluluğunu mu göz önüne alacağız yoksa tehlike sorumluluğunu mu? Yani mesela bu barajın taşma olayı var mesela. Bu şu an çok fazla yağmur yağıyor bulunduğum yerde ve taşma gibi bir şey var. Böyle bir komplo teorisi var işte.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar bazen bir durum aynı anda iki hukuk kuralına istinad edebilir. Yani biz burada zarar gören açısından şey deriz, hakların yarışması deriz. Bakın mesela elektrik direklerinin durumu, yangın çıkarması vesaire. Aslında hem yapı malikinin sorumluluğudur, hem 71. maddedeki tehlike sorumluluğudur. Şimdi dolayısıyla isterseniz o maddeye dayanırsınız, isterseniz diğer maddeye dayanırsınız. Şimdi haklar yarıştığı için size elverişli gelen hüküm hangisi ise ona dayanırsınız. Hani burada çok ciddi manada bir fark yaratmaz ama ispat noktanıza bakacaksınız. Çünkü tehlike sorumluluğuna dayandığınız zaman o işletmenin faaliyetinin kendiliğinden tehlikeli bir faaliyet olduğunu ve onun da bu kapsama girdiğini ispat zorunda olursunuz. Ama yapı malikinin sorumluluğuna giderseniz o zaman meydana gelen zararı yapı malikini, yapı malikinin bakımdaki eksikliğini veyahut da inşasındaki bir bozukluğu dile getirip ispat etmeniz gerekir. Hangisi sizin için elverişliyse onu siz tercih edersiniz.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Şimdi gelelim medeni kanundaki bir kusursuz sorumluluk hali. Medeni kanundaki. İsterseniz önce yapılardan bahsetmişken 730. maddeye bakalım. Onu anlatalım.
Taşınmaz malikin sorumluluğu değil mi hocam?
Evet, 730. madde.
Bir taşınmaz malikinin mülkiyet hakkını bu hakkın yasal kısıtlamalarına aykırı kullanması sonucunda zarar gören veya zarar tehlikesiyle karşılaşan kimse durumun eski haline getirilmesini, tehlikenin ve uğradığı zararın giderilmesini dava edebilir. Hakim yerel adete uygun ve kaçınılmaz taşkınlardan doğan zararların uygun bir bedelle denkleştirilmesine karar verebilir.
Evet. Şimdi arkadaşlar tabii burada kanun 730. maddenin ilk cümlesini bir daha okur musun? Ben ona göre bir açıklama getireyim.
Bir taşınmaz malikinin mülkiyet hakkını bu hakkın yasal kısıtlamalarına aykırı kullanması sonucunda
Burada duralım. Mülkiyet hakkının yasal kısıtlamalara aykırı kullanımı sonucunda. Yasal kısıtlamalara aykırı kullanımı sonucunda. Bu ne demek? Hemen 737. maddeyi bir okur musun?
Herkes taşınmaz mülkiyetinden doğan yetkileri kullanırken ve özellikle işletme faaliyetlerini sürdürürken komşularını olumsuz şekilde etkileyecek taşkınlardan kaçınmakla yükümlüdür. Özellikle taşınmazın durumuna, niteliğine ve yerel adete göre komşular arasında hoş görülebilecek dereceyi aşan duman, buğu, kurum, toz, koku çıkartacak, gürültü veya sarsıntı yapacak rahatsızlık vermek yasaktır. Yerel adete uygun ve kaçınılmaz taşkınlardan doğan denkleştirmeye ilişkin haklar saklıdır.
Evet, şimdi bu madde ne diyor arkadaşlar? Bakın bu diyor ki sizin bir mülkiyet, taşınmaz mülkiyetiniz var. Ve fakat siz bu haklarınızı kullanırken başkalarını olumsuz şekilde etkileyecek her türlü davranıştan kaçınmak zorundasınız. Örnekler sayıyor. Özellikle duman, koku, gürültü, buğu, iz gibi faaliyetlerde bulunmak yasaktır diyor. Şimdi mesela sizin maliki olduğunuz taşınmazda faaliyetinizi yürütüyorsunuz ve fakat bu faaliyet sebebiyle başkasının yarattığınız gürültü kirliliği başkalarını rahatsız ediyor. Veyahut da yarattığınız sarsıntı başkalarını rahatsız ediyor. Veyahut da o koku başkalarını rahatsız ediyor. Diyelim ki sen kendin getirmişsin, bir yerleşim yerlerine yakın bir yerde bir çiftlik kurmuşsun ve o çiftlikte mesela domuz yetiştiriyorsun. Onun yaydığı kokulardan etraftaki insanlar rahatsız oluyor. Şimdi buradaki senin sorumluluğun o yayılan koku sebebiyle bir koku kirliliğidir. Veya bazen kullandığın makinaların yarattığı sarsıntı zararları meydana gelebilir. Veyahut da bazen o kullandığın cihazlar, makineler sebebiyle gürültü kirliliğine sebebiyet vermiş olabilirsin. İşte bütün bu durumlarda ilgili malik komşularına karşı sorumlu durumdadır. Komşularına karşı sorumlu durumdadır. Mesela diyelim ki çimento fabrikası gerekli tertibatı yapmadığı için, mesela baca sistemi, filtre sistemini yapmadığı için etrafa yaydığı tozlar sebebiyle çevredeki bağlar, bahçeler o tozdan zarar görmüştür. Şimdi burada taşınmaz malikinin sorumluluğu söz konusudur. Veyahut da diyelim ki bir fabrika atıkları sebebiyle suyu kirletmiş ve o su sebebiyle ekolojik anlamda bir zarar oluşturmuştur. Veya başkalarının işte o suyu kendi bahçesini sularken tarım ürünlerinin zarara uğramasına sebebiyet vermiştir. Bundan ötürü sorumludur. Örnekleri bu şekilde çoğaltmak mümkündür arkadaşlar. O halde burada taşınmazın maliki mülkiyet hakkını kullanırken yasanın öngördüğü kısıtlamalara uymak zorundadır. Ama mesela kanun hemen devamında ne diyor? Yerel adetlerin hoş gördüğü kaçınılmaz taşkınlıklar olabilir.
Mesela diyelim ki sizin binanızın yan tarafındaki boş arsada inşaat yapılacak. Şimdi bu inşaat yapılırken onun çıkardığı gürültü, koku, duman, kirlilik sizi olumsuz etkiliyor. Haftada bir gün temizlikçi alırken haftada 3 gün temizlikçi aldığınız halde toz ve kirlilikle mücadele edemez hale gelmiş olabilirsiniz. Şimdi bu durumda da o zarar veren kişiye karşı bu zararlarınızın hakkaniyet ilkeleri doğrultusunda denkleştirilmesini talep edebilirsiniz. Yani faaliyeti burada mesela inşaat yapma, faaliyet yürütme diyemezsiniz. Çünkü bu kaçınılmaz bir taşkınlıktır. Ama senin yüzünden benim masraflarım, zararlarım arttı deyip o zararların tazminini dava edebilirsiniz. Şimdi bir dakikadan az kaldı, kesilecek, tekrar bağlanacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ara istiyor musunuz 3-5 dakika yoksa? Hı?
Fark etmez hocam.